Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte e, dün yapmış olduğum tabletten stres çarkını arkadaşlar e, bugün ırzına geçeceğiz. E, bir de ondan önce bunun kaç saniye döndüğünü merak etmişsiniz. E, bu içeriği de dün bana bir iki arkadaş yazmış, bunu kaç saniye döndü bir videosunu çek diye. Ben de güzel içerik olduğunu fark ettim, yani güzel içerik olur dedim. Bunun videosunu çekeyim dedim. Bugün arkadaşlar bunu paramparça edeceğiz. Bir de kaç saniye döndüğünü bakacağız arkadaşlar. Bu arada orucun ilk günü, e, oruç tutan tüm Müslümanların orucunu Allah kabul etsin diyoruz. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar e, bunun kaç saniye döndüğüne bakacağız. Şöyle dünkü yaptığımız tablet zaten ölmüş. Şimdi şöyle başlayalım döndürmeye. Bir dakika da olmadı. Dur. Yanda sayaç çıkar zaten arkadaşlar. Fazla bir şey beklemiyorum zaten. En baba on on beş saniye. Bu testi yaptıktan sonra bunun ırzına geçeceğim ben. Parçalayacağım. Hala dönüyor. Evet, şimdi tekrardan yapacağız. Şu an bilmiyorum kaç saniye döndüğünü. Videoda sayacı koyarım ben aşağı. Bir dakika, şöyle tekrardan döndürelim. Yani en fazla on on beş saniye. Evet, bir de arkadan deniyoruz şöyle. Yani dediğim gibi en fazla on on beş saniye, o kadar bile olmaz. Ama gayet güzel oldu dün yaptığım. Delmesi zordu. Evet, durdu. Şimdi arkadaşlar ilk kamerasına vuracağım, şöyle yavaştan dokunalım. Paramparçık oldu zaten şimdiden. Bir de şurasına vurayım şöyle. Evet. Arkadan vurayım. Bir şey yok gibi. Hala bir şey yok. Arkadaşlar ben bunun içindeki bataryaları çıkarttım. Yani parçalarken bir sıkıntı çıkmasın diye. O yüzden hafif duracak biraz.
Evet. <laughs> İkiye ayrıldı. Elma batmaz inşallah. Evet arkadaşlar şöyle. Filmi, cam filmi. Şu an her taraf cam oldu. Parçaladım ben bunu. Şöyle camını da görüyorsunuz. Evet. Efsane oldu. Çok güzel. üç yüz liralık tabletin son hali. Evet şöyle göstereyim tekrardan. Şöyle bir dakika, kamerası duruyor hala, onu ben parçalayayım. Evet. Annem ağzıma sıçacak. Çok güzel. Evi batırdım. Her taraf cam oldu arkadaşlar. Ve tabletin son hali. Şöyle kamerasını da koyayım. Evet. Bence güzel oldu ya. Zaten tablet çalışmıyordu. üç yüz lira gitti. Evet. Son hali. <laughs> Evet. Bu kadar. Parçaladım ben bunu. Irzına geçtik. Annem görmeden ben buraları bir toparlayayım. Ağzıma sıçacak yoksa. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar e, şu anki kırdığım tabletin hali bu. Yani her taraf battı. Arkadaşlar size bir de birkaç bir şey söylemek istiyorum. Bu aralar video, yani ard arda videolar geliyor. Yani bu aralar iyi izleniyor videolarım. Bunun için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Henüz kanalıma abone değilseniz abone de, olma, abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Zil butonunu açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.